Merhaba arkadaşlar, konumuz fonksiyonun sürekliliği. Limit konusunu işlemiştik. Akabinde gelen konumuz süreklilik. Diyoruz ki sürekliliği inceleyebilmek için grafikte kaba bir tabirle elimizi kaldırmadan çizebiliyorsak fonksiyon süreklidir. Yani hiçbir şekilde kalemi kaldırmadan çizebiliyor olmalıyız. Peki bunun matematikteki karşılığı nedir? Ee, Sürekliliğin olup olmadığını incelememiz için seçtiğimiz A noktasının limitte sağına ve soluna bakıyorduk. Süreklilikte ekstra gelen tabir bu noktada da, da tanımlı olması. Ne demek bu? Limit x a'ya sağdan yaklaşırkenki fonksiyonumun değeriyle limit x a'ya soldan yaklaşırkenki fonksiyonun ve fonksiyonun o noktadaki değeri birbirine eşit olmalı. Bu durumda biz fonksiyon süreklidir deriz. Peki örneklerle pekiştirelim bu durumu. Diyor ki sorumuzda fonksiyonun sürekli olduğu en geniş aralık nedir? Şimdi az önce ne demiştik? Fonksiyonun sürekli olabilmesi için tanımlı olmalı. Yani grafikte e, kopuk noktalar olmamalı, değersiz nokta olmamalı. Soruya baktığımızda soru bir rasyonel sayı. Rasyonel sayıda tanımsız yapacak değer neresi? Paydayı sıfır yapan kısım. O halde bakıyorum, diyorum ki x kare eksi iki x artı altıyı sıfır yapacak durum var mı? Bu ne demek? Çarpanları ayırma konusunda çarpanları ayırıyorduk. Bakıyoruz ki çarpanları ayrılmıyor. O halde ne yapıyorduk? Hemen delta'ya başvuruyorduk. Delta eşittir b kare eksi dört a c. Delta'nın durumundan biz e, fonksiyonun köklerine bakacağız. Eğer delta küçük sıfırsa kök yok. Delta büyük sıfırsa iki farklı kök var. Delta eşit sıfırsa çakışık tek kök var. Bakalım şimdi. B dediğimiz değer buradaki x'in önündeki değerimizdi. E, A dediğimiz değer x karenin önündeki değer, C dediğimiz değer de sabit. O halde yazalım. Eksi ikinin karesi eksi dört çarpı bir çarpı altı. Eksi ikinin karesinden dört. dört kere altıdan yirmi dört. Deltamız ne geldi arkadaşlar? Eksi yirmi. O halde ne diyoruz? Delta sıfırdan küçükse kökümüz yok. Yani bu ne demek? Bu fonksiyonda, fx fonksiyonunda paydadan kök gelmedi. O halde tanımsız yapacak değer de yok. Yani süreklilik hangi aralıktadır dersek tüm reel sayılarda fonksiyonum süreklidir diyebiliriz. Başka bir örneğe geçecek olursak fx fonksiyonu her x gerçel sayısı için sürekli ise diyor. Şimdi bu bizim için çok önemli. Her gerçel sayısı için sürekli ise demek ki bunu tanımsız yapan bir durum yok. Bu ne demek? Tanımsız yapan duruma bakmak için fonksiyonun rasyonelliğine bakıp paydayı incelememiz gerektiğini anlıyoruz. O halde diyoruz ki arkadaşlar, x kare eksi ax artı dokuzu E, inceleyeceğiz. Çarpanlarına ayrılıyor mu? Deltası sıfırdan küçük mü, büyük mü, eşit mi? Bir önceki örnekle bağdaştıracak olursak diyoruz ki her x gerçel sayısı için sürekli ise delta küçük sıfırdır. Biz bunu zaten ikinci dereceden denklemler konusunda da görmüştük. O halde hemen deltasına bakıyoruz. Diyoruz ki delta eşittir. B'si kaç bunun? Eksi a. B kare eksi dört çarpı a'sı kaç? bir. C'si kaç? dokuz. Biliyoruz ki bir önceki örnekten delta küçük sıfır olmalı. O halde a kare eksi otuz altı küçüktür sıfırdan. Eksi otuz altıyı eşitliğin diğer tarafına gönderiyorum. A kare küçüktür otuz altıdan. Ne yapıyorduk? Üslü ifadeyi normal a'ya çevirmek için her tarafın kökünü alıyorduk. Kök aldık. A küçüktür altı ve eksi altı arasında geldi. O halde bu aralıktaki sayılarımız nelerdir? Eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. Yani kaç tane sayımız var arkadaşlar? on bir tane tam sayı değerimiz var. Tabii ki bunu siz terim sayısı bulma formülüyle de yapabilirsiniz. Şurada şunu atlamanızı istemiyorum. Kök aldık. Mutlak değer oldu. Mutlak değeri çözebilmek için eksi altı ve altı aralığında sıkıştırdık. Başka bir örneğe geçecek olursak diyoruz ki fonksiyonun sürekli olduğu en geniş küme r eksi n olduğuna göre n gerçek sayısı nedir? Şimdi arkadaşlar sürekli olduğu en geniş küme diyor değil mi? Bunun ben sürekli mi değil mi olduğunu bilmiyorum. Şimdi sürekli olduğunda en geniş kümem reel sayılar eksi n ise diyorum ki normalde e, tanımsız yapan durum sürekliliği bozuyordu. O halde tanımsız yapan durum olmamalı. Yani eğer bu her noktada sürekli olsaydı diyecektik ki tüm reel sayılar bunun en geniş kümesi. Ama diyor ki reel sayılardan n'i çıkaracağız. Dolayısıyla anlıyoruz ki rasyonel ifadede payda olan kx kare eksi altı x artı dokuzu süreksiz yapan nokta n'miş. Yani ben bunun deltasına bakıp deltası sıfırdan küçüktürü incelediğim anda diyeceğim ki buradan gelen köküm süreksiz yapan n değeridir. O halde başlayalım. Delta ne demekti? Bir önceki örnekte de yapmıştık. B kare eksi dört çarpı a çarpı c. Bunun sıfırdan küçük olduğu yere bakacağız. B'si kaç? Eksi altı. Karesini aldık. otuz altı. dört çarpı k a'yı ifade ediyor. C'si kaç? dokuz. Bunun sıfırdan küçük olduğu yeri inceleyeceğiz. Şunu blok halinde bu tarafa atmayı öğrenmiştik. otuz altı küçüktür. dört kere dokuz otuz altı. Eksiği de artı olarak geçti. otuz altı k. Sadeleştiriyoruz arkadaşlar.
O halde k ne çıkıyor? bir. Aslında şöyle de diyebilirdik bu soruyu çözerken. Direkt sürekli olması için delta sıfırdan küçük olmalı biliyoruz ama biz burada kök buluyor gibi devam edip eşittir sıfır deriz. Burada da eşittir sıfır deriz. O halde eşittir dediğimiz zaman k değerimiz ne gelir? bir. Yani buradan anlarız ki deltayı sıfırdan küçük yapan değerim aslında k eşittir bir çıkıyorsa n değerimi k yerine yazıp bulabilirim. Ne demek bu? Az önce k kare kx kare eksi altı x artı dokuz demiştik denkleme. K'yı bir bulduk. K